Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok severek okuduğum Mine Kızlar Yurdu'nda adlı kitabı inceleyeceğiz. Hemen yazarımız Fatma Pekşen'in hayatıyla başlayalım. Yazar 1962 yılında Sivas'ta dünyaya geldi. Çocuklar için eğitici, öğretici ve eğlenceli kitaplar kaleme almıştır. Hikaye, deneme ve folklor ağırlıklı yazıları ve kara kalem çizimleri çeşitli dergi ve gazetelerde yayınlanmıştır. Şimdi yazarın diğer kitapları. Şimdi kitaba geçelim. Kitabın özetini sizler için bizzat ben hazırladım. Size kitabımızın baş kahramanı Mine'yi tanıtarak başlayayım. Mine çok zeki, çalışkan ve 8. sınıfa giden bir kız. Sınava girecek, istediği belli bir lise var. Ona göre çok çalışıyor ve istediği liseyi kazanıyor. Ancak kazandığı lise başka bir şehirde. Başka bir şehirde diyorum ama halasının yaşadığı şehirde. Orada Mavi Menekşe Kızlar Yurdu adında bir yurda yerleşiyor. Bu yurtta bir sürü macera yaşıyor. Bunlardan birkaçını sizlerle paylaşacağım. Mine'nin yurtta ilk gecesi çok kötü oluyor. O da arkadaşı Yasemin annesiyle 2 gün boyunca ayrılacakları için birbirlerinden gece boyunca konuşuyorlar. Bu da Mine'nin uyuyamamasına sebep oluyor. Diğer oda arkadaşları Zülal ve Nurdan ise Mine'nin tersine hiç ders çalışmayan, kafalarına göre takılan, insanlara istediklerini yaptıran kızlar. Zülal, Nurdan'ın uydusu gibi. Nurdan ne yaparsa Zülal de aynısını yapıyor. Bence ben kitaptan şöyle bir yorum çıkarttım. Zülal ve Nurdan Mine'yi de Zülal gibi bir uydu yapmayı ya da diğer çocuklar gibi istediklerini yapan hizmetçiler olarak kullanmayı düşünüyorlar. Bakalım Mine onların bu dediklerine karşı savaşacak mı? Bakalım onların uydusu mu olacak? İstediklerini mi yapacak? Bunları kitapta bulabilirsiniz. Okumanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kitabın en komik bölümü olan iki yüzlü yazılara gelelim. İki yüzlü yazılar bir koyu renkli bir açık renkli yazı var. Önce hepsini okuyoruz, sonra sadece koyu renkli yazılanları okuyoruz. Bununla ilgili size bir örnek göstereceğim. Öncelikle hepsini okuyayım. Bizim öğretmen çok iyi. Oldukça az ödev veriyor. Onun için çok rahat. Boş zamanımız bol, dersler sıkıntı olmuyor. 10 dakika işlem tamam. Sonra dinlenme zamanı geliyor. Çalışmak yok. El alem ders yaparken biz gezip tozuyor, keyfimize bakıyoruz. Çalışmak zorunda olmak kötü.
Boş kalıyoruz. Oyun oynamaya devam. Rüyalarımızda bile oynuyoruz. Ders yok. Hep ders mi çalışacağız? Bakalım işin sonu nasıl gidecek? Bu yol nereye gidecek? Şimdi ise sadece işaretli olan yerleri okuyorum. Bize öğretmen çok ödev veriyor. Onun için boş zamanımız olmuyor. 10 dakika dinlenme zamanı yok. El alem gezip tozuyor. Biz çalışmak zorunda kalıyoruz. Oyun rüyalarımızda bile yok. Hep ders. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Bazı cümleleri okumadığımız zaman nasıl zıt anlamlar çıktığını bu iki yüzlü yazılarda görüyoruz. Kitabın içinde bulunan şiirlerden en anlamlı olduğunu düşündüğüm bir şiiri okuyacağım. Anneme mektup. Ben bu gurbet ile düştüm düşeli. Her gün biraz daha süzülmekteyim. Her gece içine mermer döşeli. Bu soğuk yatakta büzülmekteyim. Böylece bir lahza kaldığım zaman, geceyi koynuma aldığım zaman, gözlerim kapanıp daldığım zaman, yeniden yollara düzülmekteyim. Son günüm yaklaştı görünesiye. Kalmadı bir adım yol ileriye. Yüzünü görmeden ölürsem diye üzülmekteyim ben, üzülmekteyim. Bol kitap günler diliyorum. Hoşça kalın.